Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Mobile Legends ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere farklı bir oyun modunu gösteriyor olacağım Mobile Legends içerisinde. Ara modu, All in,
O kadar uzun bakmasana, gözlerin incinecek.
All Mid, herkesin yok. All Random All Mid, pardon. <laughs> Aramın açıklaması, açılımı bu şekilde. Her şey rastgele, herkes tek koridorda, mid lane'de şeklinde arkadaşlar. Ama öncesinde sizlere Mystic'e giden yol şu şekilde. Epic'le başlıyorsunuz, efsane oluyorsunuz. Sonrasında Mystic en üst liginiz. Yani 3 tane lig var aslına bakacak olursanız. Yıldız puanı kastıkça daha iyi Mystic'lere doğru gidiyorsunuz ama en üst lig zaten Mystic olduğunu <laughs> buradan fark edebilirsiniz. Epic'in daha altı var mıydı onu hatırlamıyorum ama bu şekilde temel olarak Mystic yani iyi bir lig seviyesi ve şanlı, pardon, Yüce Mystic'e geldiğiniz zaman çok daha güzel ödüller elde ediyorsunuz. Burada 10 yıldız olursak mesela böyle bir arka plana sahip olacağız, kalıcı olarak açılıyor. Pekala. Şöyle sezon yolculuğundan da arkadaşlar buradan 200 tane maç attıkça bu ödülleri alıyorsunuz. 100 maç attığınız zaman böyle ödüller toplamış oluyorsunuz. Pekala. Şimdi oynayacağımız oyun moduna nasıl gireceğiz?
Sesiniz yükseldikçe alevlerim daha da parlıyor.
Şurada mod kısmı yazıyor.
Efsane olacağız.
Sağ alta bakacak olursanız sıralı yazıyor. Sıralının hemen yanında bir mod kısmı var. Oraya tıkladık. Sonrasında yukarıda bakın şurada kulüp var. Ona tıklıyoruz ve artık kulüp modundayız. Pekala, lobi içerisinde nasıl değiştirebiliriz oyun modunu? Şurada nasıl gösterebilirim? Mouse'la göstereyim. Şuradaki butona tıklayacağız arkadaşlar. Buradan istediğiniz moda geçiş yapabiliyorsunuz lobi içerisinde. Buradan oyuna başlayalım. Şimdi bize rastgele iki tane karakter gelecek ve bu iki karakterden bir tanesiyle oyuna giriyor olacağız. Tek bir koridor var. League of Legends oynuyorsanız Aram modunun birebir aynısı arkadaşlar. Üstten ayrıldıktan sonra, doğduktan sonra, üstten ayrıldıktan sonra tekrar ölene kadar eşya alamıyorsunuz. O yüzden aldınız aldınız, alamadınız geçmiş olsun, artık bir daha ölmeyi bekleyeceksiniz ve çok çabuk oyun buluyor. Bu modu oynayan daha fazla insanlar var. Şöyle bu arada rakiplerin ya da dostların profiline tıklayarak profil fotoğraflarını büyük bir şekilde görebilirsiniz. Bunlar motorcu çetesi. <laughs> Rakibe motorcu çetesi gelmiş. Burada Lapu Lapu da kalsın. Şöyle beğendiğimiz başka bir karakter olursa onunla değiş tokuş yapabiliriz. Şimdi ben burada ikisi de büyücü. Genellikle zaten aramda büyücüler çok daha ön planda oluyor ama daha dengeli olsun diye her şey. Bakın mesela Xavier'da şu anda seçili olan bu karakterde hasarımız %20 daha az olacakmış oyun boyunca. Ya da Zask'ta hasarımız %20 daha az olacakken aldığımız hasar da %20 daha fazla. Böylece karakter dengelerini ayarlıyorlar ama ben burada Xavier'la oyuna giriyor olacağım ve burada da ücretsiz bir kostümümüz mevcut. Aşağı yukarı aynı <laughs> temel haliyle. Şurada böyle anime karakterlerinin kostümleri de oluyor bazen.
少し乱暴しよ うか。
Çok havalı oluyor gerçekten. Genel olarak böyle bir item dizilimiyle giriyor olacağım ama Birazdan oyun içerisinde farklı eşyaları satın aldığımı görüyor olacaksınız. Bu karakter oldukça basit. Ya biraz Viktor ve Jayce karışımı <laughs> bir karakter gibi düşünebilirsiniz. Oyunu oynadıkça, skill'leri attıkça anlıyor olacaksınız. Birazcık curcuna olacak çünkü 10 kişi tek koridorda karşı karşıya savaş yapacağız. Ve bu oyun modunun farklı özellikleri olacak. Temel mantığı ama iki tane kuleyi yık, sonra rakibi ana Nexus'unu yık.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi buradan son vuruş dostu, çünkü canı %4'ün altındakilere ve bunu arttırabiliyoruz rakibi öldürdükçe. Tek atıyoruz. Onun dışında
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
buradan parlayan asaya öncelik vereceğiz.
Hepsini ez ve geç.
Şunları satın alıp her bir yeteneğimize upgrade'ledikten sonra savaşa gidiyoruz.
Minyonlar doldu. İlk kan. Arkadaşın katledildi.
Şuradaki bakın varil var. Varili şu şekilde ateşleme yapabiliyorsunuz o alanın içerisine. Sonrasında ikinci yeteneğimiz bakın bir alan açıyor böyle.
Bir gün suçlanması gereken kişinin kendin olduğunu anlayacaksın.
Ve ilk yeteneğimizi isabet ettirdiğimiz zaman onun içindeki rakip birimleri oraya sabitliyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk yeteneğimizi rakibe şöyle tutturdukça
Karşımdan.
daha uzak bir alana doğru ilerliyor. Şöyle bir ulti atarsak
Bir düşmanı katlettin.
muazzam. Ultimiz bayağı yüksek bir alanda gidiyor arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Şöyle ikinci yetenek, birinci yetenek yapıp sabitleyip sonra ultiyi atabilirsiniz.
Arkadaşın katledildi.
Yeteneğinizi rakibe tutturursanız çok daha uzaklara doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi şu anda kısa kalmış oldu arkadaşlar. Bam! O da bende.
Düşmanı katlettin.
Şöyle ultimiz bayağı sonsuza kadar gidiyor. Geldikçe kullanıp rakibe hasar atmakta fayda olacaktır. Tabii manamız çabuk bitiyor arkadaşlar maalesef ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Gördüğünüz gibi güzel bir hasar. Hop o da bende.
Katil. Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle minyonları itmek için kullanalım yeteneğimizi.
Takım arkadaşın katledildi.
Manam yok ki. Manam yok, yetenek atamıyorum. Seni gördüm oradan. Artistik yapma. Görünmez bir karakter arkadaşlar. Şimdi şunu alıp sıçra gerekmeden kaçarsak güzel olur.
Katledildi.
Buradan bakın hem burada var hem burada var. Ups, çok gittik. Hem şurada var. Can yenileyebiliyorsunuz. Kefaret gibi. Sınırsız menzilli bir ultimiz var arkadaşlar.
Kana susamış.
Ya aradan bulur deşerim.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa, o nasıl bize kalmadı ya?
Düşman katledildi.
Onu da tutturamadık zaten.
Desteğe ihtiyacım var.
Hop. <laughs> Hemen fark ediyor.
Kaderinle yüzleş.
Aç köpek gibi saldırıyorlar ya. O alev atışı niye o tarafa doğru gitti? Hiçbir fikrim yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Manam yok ki. Ya bir tur ölüp gelsek aslında şu parayı da harcasak hiç fena olmayacak doğrusu. Bana saldırma da kardeşim. Kime saldırıyorsan saldır oradan.
Saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Hoşça kal.
Düşman katledildi.
<laughs> Genelde böyle rakipleri baitleyerek oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Hop.
Yıkıl karşımdan.
Öbür canı da alabilirsek güzel olur ama rakip alacak tabi.
İşte geliyor.
Bayağı hasar attık ama artık hasarımız yetmemeye.
Yaklaş.
Orada öleceğiz çünkü görünmez geliyordu, gördüm onu. Şimdi bu parlayan asayı niye aldık? Bu parlayan asa 3 saniye boyunca rakibi yakıyor ve o yakma hasarı şu bitirici hasarı tamamlamaya doğru avantaj sağlıyor. Şuradan mana ellemeye artık ihtiyacımız var ve bir sonraki alacağımızda büyü nüfuzu olacak, rakibi böyle bir yarıp geçelim.
Bugün çok tanıdık.
Şu anda rakibe çok daha fazla hasar saçıyor olacağımızı fark edeceksiniz elbette.
Gösteri devam
Çünkü iki tane item bitirdik sıfırdan. Şu varili alalım. Şuraya doğru çaktırmadan bir geçelim bakalım.
Şu insanlar bana
Gördüğünüz gibi neyse ki ultimi bozdu sağ olsun. Boşuna ulti atacaktık. Bay bay. <laughs>
asla öğrenemeyeceksin değil mi? Işık merhamet göstermez.
Takım arkadaşın katledildi.
Düz vuruş aldım gördüğünüz gibi. Şöyle hop. Bu botta bencil olacaksınız arkadaşlar. Oradan yakalandık maalesef.
Savaşmak anlamsız.
Ulti atmasın. Misillemesine öldük.
İşim bitti.
Misillemesi açık bir rakibe hasar atarsanız size de hasar sekiyor. Minnacık canımız vardı ama rakibi yerine sabitlemezsem o da gelip bana vuracaktı, yakalayacaktı.
Katledildi.
Yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal, maalesef birine bulaşmak zorunda kaldık artık.
Katledildi.
Bu mod zaten eğlence modu. Herhangi bir lig puanı vesaire söz konusu olmadığı için genellikle eğleniyorum ama yine de öyle try hard oynamasını seviyorum.
Seçimin buraya.
Da minimum ölüp maksimum öldürme elde etmeyi gerçekten seviyorum. Bak bak bak. Görüyor musun orada? Sanki ben görmeyeceğim fark et. Hoşça kal.
Düşmanı katlettin.
Aa, nasıl nereye gitti o skill ya?
Efsanevi.
O skill nereye gitti? <laughs> Franco şuralarda bir yerdeydi. Bak bak gene beni çekecek oradan. İyi bari saldı.
İşte geliyor.
Zavallı.
Şöyle o bizim dost birime vururken bir yandan da ben çıkaracağım hasarı çıkartayım dedim bari.
İşte geliyor.
Hem şunun patlayacak kefaret şifasından faydalanmak hem de oradaki canı almak peşindeydim.
İşte geliyor.
Tabii Cavhed aradan bizi fokuslamış.
Henüz.
Bize atıldı. Şimdi şunu alalım.
Bu büyü çok ilginç.
Bu modda ben genelde çizmeyi daha sonra satıyorum. O yüzden şu anda satın almak istemiyorum pek. Şu eşyayı garanti alacağız ama ondan öncesinde araya ne sıkıştırsak daha mantıklı olabilir diye şöyle bir büyü eşyalarına göz atıyorum. Aslında buradan biraz da kalkan sahibi olsak hiç fena olmayacak. Yanlışlıkla bildirim attık.
Gösteri devam ediyor.
Haydi bakalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaderinle yüzleş.
Aynen kral.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İşte
Bir düşmanı katletti.
Yemezler aslan parçası. Hoşça kal.
öğrenemeyeceksin değil mi? İşte
Düşman katledildi.
Yok ol. Selena ile beraber tamamladık birbirimizin hasarını. Kesmeyi başardık. Şimdi bana fokuslayacak oradan. Ben de kulenin altına götüreceğim diye plan yapıyordum. Hiç düşündüğümüz gibi olmadı maalesef.
savaşmak anlamsız.
Şuradaki canı da ben alayım. Rakip almasın. Bizimkilerin canı full zaten. Bana koşma kardeşim.
Düşman katledildi.
Yani ben nasıl kesememiş oluyorum? Bayağı iyi hasar attık oraya. Muazzam güzel bir hasar attık oraya.
Düşmanı katletti. 3'te 3.
Tabii kalanı bizim diğer eleman tamamlıyor kalan hasarı.
Takımın bir kule Buraya kadar.
Ya öyle beni kule altına çekmenin bedeli var kardeşim.
Katledildi.
Son vuruşta ben yaptım zannettim, yapamamışım. Ya da yaptım, animasyonu gerçekleşmedi. Peki yani mantığını anlamışsınızdır. Yani yuvarlak alanı açıyoruz, sonra ana hasar yeteneğimize vuruyoruz. Hem sabitliyoruz hem ekstra ekstra hasar çıkartıyoruz. Ultimizde zaten global çok basit bir karakter, oldukça yüksek hasar çıkartabiliyorsunuz ama oldukça manaya ihtiyaç duyan bir karakter. Çünkü sıklıkla aynı yeteneği atmak durumunda kalıyorsunuz. Şöyle bir hasar, tabi Brody en çok, yani en alttaki hemen şu arkadaş. Şu arkadaş en yüksek hasarı atmış olabilir. Çünkü o gerçekten yüksek hasar çıkartan karakterin kendi özelliği olarak bir karakter. O %37 vurmuş. Ama bizde %32 ondan aşağı kalır bir yanımız yok. Bir ara zaten 5 kişiye falan ulti tutturmayı başardık. Keşke şöyle bir vahşi penta falan atabilseydik. Ama bu maça nasip değilmiş. Olabildiğince iyi hasar çıkarttık bu arada. Çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda bekliyorum efendim. YouTube'dan kulüp modu hakkında sizlerin düşünceleriniz benim için çok önemli. Arada eğlence modu olarak da bunu da atabiliriz ama genellikle ben sıralı modunda karakter tanıtımı yapmaya devam ediyor olacağım. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videomu beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz de like atın. <laughs> Onun dışında kanala abone değilseniz bir aboneliğinizi alırsam çok sevinirim. Ücretsiz zaten, cebinizden bir şey istemiyoruz yani. Şu aboneliğimiz artsın. Sizlere daha iyi içerik sunalım peşindeyiz. Onun dışında görüş ve önerilerinizi, oynamamı istediğiniz farklı karakterler varsa ben de açıksa sizlere gösterebilmem için bunları da yorumda benimle buluşturmayı ihmal etmeyiniz efendim. Bir sonraki Mobile Legends videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşçakalınız. Bay bay.